Manavgat ilçemizin Yavrudoğan Mahallesi'nde 2008-2010 yılları arasında başlanılacak denilen Yavrudoğan Gölet Projesi aradan 15 yıl geçmesine rağmen hala tek bir çivi dahi çakılmamıştır. Oysa bu proje yapılmış olsaydı Hocalar Mahallesi'nde 10 bin dönüm, Yavrudoğan, Gündoğdu ve Çolaklı mahallelerinde ise 1500 dönüm olmak üzere toplam 11.500 dönüm arazi sulanabilecek ve üretime kazandırılacaktı. Bugün bu proje yapılmadığı için binlerce dönüm arazi ekilip biçilemiyor. Çiftçimiz kendi toprağını değerlendiremiyor. Siz bir yandan tarıma destekten, üreticiye teşvikten söz ediyorsunuz. Diğer yandan bu hayati yatırımları yıllardır erteliyorsunuz. Bu nasıl bir çelişkidir? Tarım ve Orman Bakanlığı'na çağrıda bulunuyorum. Yavrudoğan Gölet Projesi'ni bir an önce hayata geçirin. Manavgat'ımız hak ettiği hizmetleri alana kadar mücadelemiz